Evet, herkese merhaba. Ben Alper. Bugün Slender oynuyoruz. Herkes tarafından tanınmış bir korku oyunu. Fazla korkar mıyım bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Buradan ayarlarını falan istediğinizi yaparsınız. Buradan göstereyim. Rotation diyorsunuz. Buradan istediğiniz ayarları verebiliyorsunuz. Skip intro diyeyim. Hemen oyuna başlarız hemen. Start game diyorum ve başlıyorum oyuna. Oha! Bu kadar hızlı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ağaçlardan çıkmayacak herhalde not. Çünkü burada bir sürü ağaç var. Saçmalık olur yani. Slender'ın konusunu zaten biliyorsunuzdur siz. Ya da bilmeyenler için anlatayım. Burada beyaz iki adam uzunluğunda, yani iki adamı üst üste koyarsanız onun uzunluğunda işte bembeyaz ve smoking giyen bir eleman. 8 not toplamamız gerekiyor o elemana yakalanmadan. Gerçekten zor bir iş. Böyle hemen karşınıza çıkıyor falan. Korkunç oluyor yani. İlk oynayışım Slender'ı. Biraz heyecanlıyım. Ve kulaklarım kızarıyor çok kötü. Yani yanıyor. Heyecanlandığımda. Ve orada esrarengiz bir yer görüyorum. Acaba girebilir miyim? Girebilir miyim? Giremez miyim? Girebilir miyim? Giremez miyim? Gireyim gireyim. Slender. Ne yapıyorsun burada? Ha, Slender Slender yok burada. Abi dışarıda yağmur yağmıyor. Niye yağmur sesleri geliyor? Ha? Slender. Silindir. Silindir. Abi sesler çok kötü ya. Silindir. Abi. Abi abi. Neredesin abi?
1 ve 2 nottan sonra herhalde çıkmaya başlar Slender elemanımız. Orada mısın abi? Aha, not. Not buldum lan, inanmıyorum. Ay. Ay. Bu ne lan? Aha, Slender. Oha. Kapattım yanlışlıkla ışığı. Abi ibretlik, resmen ibretlik ya. Şuraya bakar mısınız? Tövbe tövbe. Her neyse. Korktuğumu itiraf edebilirim gerçekten. Aa, bir esrarengiz yer daha buldum herhalde. Not aldığınızda arka fon müzikleri falan değişiyor. Gerçekten korkunç oluyor. İki de herhalde delirmeye başlar Slender elemanımız. Slender. Ayağını görüyorum. Oradasın. Beni kandıramazsın. Ha, öyle kaçarsın işte. Abi resmen ayağını gördüm. Bir de tamamını görsek. Ha, alıyorum. Abi sinirlenme lütfen. Slender abi. Slender abi. Burada mısın? Oha. Abi sesler çok kötü. Ben şöyle düz gideyim ya. Abi çok korkuyorum. Yanıyor kulaklarım. Slender abi. Oha, arkada. Arkada. Taş mı lan o? Oha. Burayı boşuna yapmadılar herhalde. Burada not vardır. Bakayım hele çevrelerine var mı? Yoksa zaten oyun berbat olur yani. Saçma olur oyun.
Ay battım yanlışlıkla. Allah! Slender abim benim ya. Çıkmasan olmaz zaten. Abi sana bir espri yapayım mı? Dün bir taksi çevirdim, hala dönüyor abi. Neredesin? Ay oradaymış. Abi beni yakalama. Please yakalama. Abi, abi, abi. Hala orada. Arkamda hala. Lan. Slender. Ben boşuna mı gidiyorum? Hiçbir yerde yok. Oha, bu ne? Ev mi ne o? Yo, ev değil. Burada not olabilir yani. Aha not. Ay abi, Slender kızacak bize. Help me. Oh abi. Fon müziği fena. Arka fon müziği fena. Abi kızma, Allah'ını seversen kızma ya. Şurada 3 not topladık ya. 3 top ne ya? Ay 3 top diyorum ya. 3 not ya. Sinirlenme bu kadar. Cildine, bembeyaz cildine zarar vereceğim. Ananı sikeyim senin ya. Lan akşam akşam küfür ettiriyorsun bana. Espri yapayım da kendine gel. Dur bakayım espri bulayım. Slender. Saatin çalışıyorsa bana diş bozsana. Ha bak anlarsın öyle. Ya. Esprim hoşuna gitti. Uzaktan şey yaparsın bana öyle işte. Abi öbür tarafa gitmem lazım. Abi. Abi gideyim, Allah'ını seversen gideyim. Abi. Çok sağ ol abi ya.
Dün bir parfüm aldım, kokuyor diye çöpe attım. Bak, espriden anlıyor. Abi biz böyle gide gide nereye kadar? Oha oha. Tamam tamam. Önümü göremiyorum. Sallana sallana gidek, sallana sallana. Abi bu ne böyle ya? Lanet olsun man. Oha. Abi bir yerde Slender var ama. Tamam, sakin ol. Burada olmazsa yuh. Aha gördüm. Parlak bir şey var orada. Slender. Bana kızma please. A4 oldu. Please kızma please. Abi 4 not rekor yani. Benim kendi rekorum yani bu. Hayret. Abi. Oha göremiyorum. Bak önümü göremiyorum. Bak önümü göremiyorum şu an. Nereye gidiyorum ben? Abi ben ananı. Bak göremiyorum bak. Göremiyorum Allah'ım. Keşke yüzün ekrana gelmeseydi be. Ödüm koptu. Lanet olsun man. Bir 4 not daha toplayamadım. Her neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz. Mucuk.